Merhaba, ben Murad Altay. Öncelikle tüm halkımızı siber dolandırıcılığa karşı duyarlı olmaya davet ediyorum.
İndirilen ücretsiz uygulamalara gizlenen casus yazılımlar aracılığıyla mobil bankacılık bilgileri ele geçiriliyor.
Halkımız bu konuda çok dikkatli olmak zorunda.
Tanışma bahanesiyle karşılıklı gönderilen fotoğraflar sonrasında şantajda bulunuyorlar. Siber dolandırıcılık ve zorbalık.
Teknoloji ilerledikçe tehlikeleri de beraberinde getiriyor maalesef.
Hemen hemen herkesin elinde bulunan akıllı telefonlar artık cepte taşınan bir bomba adeta. Öyle ki kötü niyetli kişiler akıllı telefonlara attıkları linkler, indirilen ücretsiz kimi uygulamalara gizlenen casus yazılımlar aracılığıyla ya da gönderdikleri mesajlarla akıl almaz fenalıklara imza atabiliyorlar. İşte onlardan sadece birkaçı. Ücretsiz uygulamalardaki casus yazılımlara dikkat. Akıllı telefonlara indirilen ücretsiz kimi uygulamalardaki casus yazılımlar yüzünden mobil bankacılık şifreleri hackerların ellerine geçiyor.
İnternette yer alan ücretsiz YouTube Premium, ücretsiz futbol karşılaşmaları A P K'ları adı altında halkımızı kesinlikle indirmemeleri gerektiğini tavsiye ediyorum. İndirip telefonumuza kurduğumuz bu A P K uygulamaları içerisinde virüs programlarına yakalanmayan background, yani arka planda çalışan casus yazılımlar mevcuttur. Bu tarz uygulamaları indiren vatandaşlarımızın tuş kombinasyonları keylogger dediğimiz sistemlerle hackerların belirlediği bir noktaya aktarılıyor. Yani mobil bankacılık uygulamasına girerken kullandığınız şifreleri kendi ellerinizle hackerlara teslim ediyorsunuz.
Siber zorbalık. Erkeklerin sosyal medya kullanırken çok çok dikkatli olması gerekiyor. Sebebini de işin uzmanı bakın nasıl açıklıyor.
Sosyal medyada bayan hesapları ile vatandaşlarımızla D M yolu ile iletişime geçen hackerlar hedef şahıs ile önce tanışma düzeyinde sohbet gerçekleştiriyor. Ardından hedef şahsa kendisini çok beğendiğini ve etkilendiğini dile getirerek telefon numarasını alıyor ve görüşmeler WhatsApp üzerinden devam ediyor.
Ardından karşıdakinin güvenini kazanan kadın görünümlü hacker önce tek defa görüntülenebilen kadın fotoğrafı atıyor.
Tabi hackerlar hedefe fake fotoğraf atıyor. Hedef şahıs gerçek bir bayan ile yazıştığına tamamen ikna oluyor.
Akabinde samimiyet ilerledikçe karşıdaki kişinin uygunsuz fotoğraflarını elde ediyor siber zorbalar. Akabinde telefon numarası üzerinden mağdurun aile bilgilerine kadar erişen hackerlar şantajla başlıyor.
Hackerlar hedef şahsa tüm aile bilgilerini söyleyip belirtilen hesaba uçuk rakamlarda para yatırılması, yatırılmaması halinde ise uygunsuz fotoğraflarını Aile üyeleri ile paylaşacaklarını söyleyerek şahsa şantaj uyguluyorlar.
Şimdi bu bilgilerden sonra vatandaşların daha dikkatli, yetkililerin de acilen harekete geçmesi gerekiyor.